Arkadaşlar deste seç yapıyoruz. Sorum şu: sevdiğimden mesaj gelecek mi? Barış var mı? İsteyenler klasik gold desteği seçebilirler. İsteyenler peri tarotunu seçebilirler. Hangisini istiyorsanız lütfen onun üzerine yoğunlaşınız. Biraz sonra seçimleri yapacağım. Peri tarotundan başlayacağım. Deniz Kızları ve Yunuslar destesiyle de destek vereceğim. Benim WhatsApp iletişim numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Mesaj geliyor mu? Sevdiğim beni arayacak mı arkadaşlar? Haydi bakalım, hazır mısınız? Sevgili dostlarım. Evet, gelen ses arkadaşlar annemin televizyon sesi. Canan Canan olalı beri elli beş yaşındadır. elli beş dakika <laughs> televizyon seyretmemiştir herhalde. Annem de <laughs> elli beş dakikası boş değildir. O kadar televizyon hastası. O yüzden odalarımız ayrıdır. Ben bir dakika bile televizyon sesine tahammül edemiyorum. İnşallah siz bana tahammül edersiniz arkadaşlar. Yani yüz kere söylüyorum, anne kapını kapat, bu kadar açma. Yok yani sesi sonuna kadar açıyor. Yani geliyordur ses. Evet. Arkadaşlar sevdiğimden haber var mı? Mesaj geliyor mu diye sorduk. Şöyle bir bakıyorum. Evet. Arkadaşlar çok acı çekiyorsunuz biliyorum. Çok sıkılmışsınız, çok üzülmüşsünüz. Bir süredir askıya alınma durumları olduğu için diyorsun ki artık bana gelmez. Yani sanki bu partnerin ailesinde de biraz sorun var. Ailesi de sanki biraz size karşı kışkırtmalar yapıyormuş gibi. Ama bakınız şurada uçarak bir haberiniz geliyor arkadaşlar. Sana böyle bir gece yarısı gelen, hızla gelen bir mesaj, nasılsın diyecek, ne yapıyorsun diyecek. Ve sen de gerçekten bir aldanma, aldatılma enerjisi olduğu için onu böyle affetmekte zorluk çekiyorsun. Önce bir soğuk davranıyorsun arkadaşım. Önce bir soğuk davranıyorsun. Ne yapayım, ne edeyim, geleyim mi, gideyim mi? Sonra hedefine odaklanıyorsun. Diyorsun aklımı mantığımı kullanayım.
En iyi insan pişman olmuş insandır arkadaşlar. Partnerin pişman olmuş ve sen onu zekanla beraber yeneceksin arkadaşım. Görüyor musun? İki yerde de zeka parıltısı var. Acı çekiyorsun, bir yandan bırakmak istiyorsun, bir yandan kalsın diyorsun, bir yandan gidiyorsun. Gece boyu mücadele vereceksin. Sabah olunca <laughs> onu arıyorsun, yelkenler fora. Kısacası mesajın geliyor ve sen uzun süredir beklediğin bir ayrıntıyı ona anlatıyorsun. Sabah söylüyorsun ama şöyle şöyle yaptın. Hani bu olayları düzeltirsen beraber olabiliriz. Aşkın ateşi yanıyor. Birleşmeler var arkadaşlar. Mart ayına kadar beraberliğiniz çok güzel sürecek. Kesinlikle Mart ayına kadar olan dönemi işte bir beraberlik görüyorum. Bakalım, e, karar ver diyor. Doreen Virtue'nun kartları diyor ki en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Kararını ver, her şey yoluna girecek diyor. Gelelim klasik tarotu seçen dostlarıma. Sevdiğimden mesaj gelecek mi? Haydi bakalım arkadaşlar, bir deneyelim. Haydi mesajınız geliyor mu bakalım. <laughs> Fırlayan karta bakar mısın? Bir çılgınlık edelim, kendimizden geçelim. Gel beraber gezelim. Bu çılgınlık kartıdır arkadaşlar. Bir çılgınlık yapıp sen mi mesaj atacaksın yoksa? Sakın yapma. Sakın yapma hatası, yani hatalı karşı taraf. Ya sakın sen mesaj atma. Çılgınlıklar geçiyor aklından. Biliyorum. Arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Mesaj geliyor mu? Özledim. Kaç harfli? Özledim. Yedi harfli. Yedi de sihirdir ya. Gerçekten özledim lafı çok tuttu. Yani her kesimde çok tuttu arkadaşlar. Sihirli bir sayı. Bu aralar yıllardır çok moda yani, epeydir. Bir on senedir falan duyuyorum ben. Özledim. Herkes barışıyor özledim sözünün arkasında arkadaşlar. <laughs> Ay sen de aynı acıları çekmişsin. Çok büyük acılar çekmişsin. Gizli gizli onu takip ediyorsun. Kriminal incelemeler. <laughs> Gizli gizli takiptesin. Acaba biri var mı? Birisi oldu mu? Ona mesaj yazıyor mu? Falan filan. Zaten aynı evde falan olsanız telefonlar kurcalanacak. Yani telefonlar ne olur bilmiyorum. O telefonun başına ne gelir bilmiyorum. Arkadaşlar bu kadar şüphe ediyorsanız yani bırakın gitsin yani.
Biraz serbest bırakın. Kendinizi de karşınızdakini de. Haber uçarak geliyor anacığım. Bugün de herkese biz de böyle mavi boncuk dağıttık. Ben böyle sıfırcı coğrafya öğretmeniyim arkadaşlar. Herkese böyle şey dağıtmam hani. E, müjdeli haberler dağıtmam ama öyle geliyor. Çok acı çekiyorsun. Yüzük takıyor sana. Ay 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 barış var, yüzük var. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, neler var neler. Kız sen büyü mü yaptın? Hmm. Ya da erkek sen. Sen büyü mü yaptın beyefendi böyle? Ne yaptın? Bu büyüyle gelecek bu kız ya da bu erkek. Büyü yapmışsınız arkadaşlar. Evet, evet, evet. Zorlu bir iki ayın sonrasında geliyor. Müjdeler olsun. Bakalım periler destekliyor mu? Oo, kutsal değişim diyor. Vallahi büyü bu. Vallahi büyü, billahi büyü. Kutsal <laughs> değişim. Ömür boyu yetecek kadar büyü yapmışsın. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar. Kutsal değişim sana güzel günleri vaat ediyor. Arkadaşlar bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Ee, AstroCanan ben. Şimdi de Instagram'dayım. Beni takip edin. Bana üye olun ve hep beraber tarot dünyasına girelim. Yıldızları sayalım. Yıldıznamelere bakalım. Seviyorum sizi. Hoşça kalınız efendim. Hoşça kalın. Dostça kalın.